Hükümetimiz de buna paralel olarak piyasaların hareketlenmesi, konut ihtiyacı olan vatandaşlarımızın da ihtiyaçlarını gidermek bakımından çeşitli kredi faiz oranlarıyla birlikte atak yapmakta. Bunu da hep beraber son bir hafta 10 günden beri görüyoruz. Dün de orta gelirlere bir kredi açıklaması yapıldı. Tabii bunların da şartları var. Şartları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, işte 18 yaşını doldurmuş olmak, bir yıl içerisinde herhangi bir ev alıp satmış olmaması lazım. Aynı aileden herhangi birinin üzerine bir gayrimenkul olmaması gerekiyor. Ve bankaya sunacağı gelirlerini de bankada yaklaşık en az 15-20 milyon gibi gelirin olması gerekiyor ki bu krediyi kullanabilsin diye söylüyorum. Şehrimiz biliyorsunuz 3. bölgeye kaldı. Buraya 2000 lira gibi bir kredi çekme imkanı var vatandaşlarımızın. Örnek olarak söylüyorum, 1000 lira çekmiş olsa bile 9000 lira gibi geri ödemesi var. Burada ailelere düşen en önemli kredi çekecek insanların iyi hesap yapmaları gerekmektedir. Bunun da sebebi ileride doğacak şeylerden üzülmemesi gerekir. Hani ayağını yorganına göre uzat derler ya atalarımız. Bunun gibi yani krediyi kullanırken çok iyi hesap yapıp ona göre kredi haklarını kullanmaları gerekir diye ben düşünüyorum. Tabii iyi bir şey. İhtiyacı olanlar için faiz oranları yani bir daha yakalanmayacak oranlar diyebiliriz. Devletimizin yapmış olduğu faiz oranları, ama çekecek kişilerin tabii bütçeleri önemli bu konuda. İyi hesap kitap yapıp bankalara müracaatlarını yapmaları gerekir. Sıfır ev alacak olan vatandaşlarımız genelde müteahhitlere müracaat ediyorlar. Bizleri sık sık aramaktalar. Bazı sorunlarla karşılaştıklarını söylüyorlar. Biz elimizden gelen meslektaşlarımız olarak yardımları yapıyoruz. Bazı Eskişehirli vatandaşlar ev bulamadıklarını söylüyorlar. Bazılarında <clears throat> müteahhitlerden fatura ile ilgili sıkıntılar olduklarını duyuyoruz. Tabii bu büyük şehirlerde büyük markalar zincirlerin konutların yapıldığını, oralarda daha imkanların geniş olduğunu görüyoruz. Eskişehir'de henüz bir firma haricinde açıklanmış bir şey göremedik. Yani TOKİ ile anlaşan veya devletimize projesini sunup anlaşan bir firma göremedik. Belki de ağır ağır bu açıklamadan sonra müteahhit arkadaşlarımıza gidip tekrar sözleşme yapıp konutlarını satmaya çıkartacaklardır diye düşünüyorum.
Başkanım, takdir edersiniz ki sıfır konutlar ikinci ele göre daha pahalı oluyor. Vatandaşlar bu krediyle ikinci el konut almayı da düşünüyorlardı ama kampanya bunu desteklemiyor. Sosyal medyada tepkiler var. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu vatandaşlarımız bize de serzenişleri gelmeye başladı. Ama şurada bir gerçek ki gerçekten inşaat maliyet fiyatları çok yükseldi. Yani müteahhitlere de hak veriyoruz. Yani her bir yıl önceki fiyatlarla şu anki fiyatlar adeta 3 katına arttığını görüyoruz. Demirin, çimentonun. Onların da onları satış rakamlarını kurtarmadığını bize söylüyorlar. Tabii vatandaşlarımız da haklı. Üreten firmalar da haklı. Yani insanlar artık buldukları veya kendi bütçelerine göre buldukları yerleri, imkanlarını değerlendirmeye çalışsınlar diye tavsiyelerde bulunuyorum. Tabii olacak dediğimiz gibi arz talep dengesi bozuldu. Biraz da fiyatların artmasına sebep olduğu gibi biz de bunu duyuyoruz, görüyoruz. Yani 2 liraya söyleyen müteahhitlerin veya satıcıların diyelim, sadece müteahhitler şey yapmayalım, hemen 2100 lira, 2200 lira olduğu gibi bir fiyat artışının olduğunda biz de gözlemliyoruz. Bunda tabii fırsatçılık yapan insanlarımız da var. Ben bu dönemi yani kötü niyetli insanların da olabileceğini, olduğunu, bunun da artık devletin kontrol eden mekanizmasının olduğunu onlara bildirmelerini gerektiğini söylüyorum. Bir de bu sistemin bir ayağını da ben kendim şeyde bulunayım. Devletimize eğer sesimiz giderse. Bunu devletimiz bu imkanlarını özel müteahhitlere de bu imkanların sağlanması, vatandaşların daha çabuk ev sahibi olacağını düşünüyorum ben. Yani nedir bunlar? İşte TOKİ'ye verilen haklar, işte projeden vergi alınmaması, KDV'den alınmaması, arsanın bedava olması, projenin bedava olması gibi bu imkanların özel sektöre de verilmesi, bunun daha sahaya yayılacağını, insanların bu şartları daha güzel değerlendireceğini, yani daha iyi yararlanabileceğini söylüyorum. Sadece devlet kanalıyla değil, özel sektör kanalıyla da bu projenin devam etmesinden yanayım. Tavsiyede.